Şimdi en sıcak gündemle başlayalım. Dedik ya biraz evvel A K P'de de tepkiler var listelere. Tabii küsenler var, kızanlar var. E, milletvekili adayı olmayı bekleyenler vardı, aday adayı olmayı bekleyenler vardı ama listede yer almayanlar var. A K P kanadında ciddi anlamda bir gelişme yaşandı bununla ilgili. Ordu İl Başkanı Halit Tomakin bir açıklama yaptı. Erdoğan'a seslendi sosyal medyasından açıklamasında ilginç bir şekilde. Efendim dedi, istifanın eşiğindeyiz, sesimizi size ulaştıramıyoruz. Ordu halkı bu listelere ciddi şekilde itiraz ediyor. Kazanıldı, kazandığımız yerleri kaybediyoruz dedi. Çok geçmeden kendisine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir yanıt geldi. Görevden aldı Tomakin'i. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? En sıcak gelişme bu olduğu için oradan başlayalım efendim.
Şimdi aslında bütün bu ittifak yasası, ittifaklara yönelik düzenlemeler, yasal düzenlemeler tamamen e, Cumhur İttifakı'nın bir arada kalacağı, yekpare biçimde gücünü sürdüreceği, çizgisini sürdüreceği ve öte yanda Millet İttifakı'nın bunu asla başaramayacağı ve diğer kurulacak ittifakların e, üzerineydi. Bu, bu e, tamamen bunun üzerine e, kuruldu bu yasa e, ve daha sonra da e, geliyoruz, görüyoruz ki e, ittifaklarla ilgili sorun yaşayan, anlaşmazlıklara düşen kendi içinde e, Cumhur İttifakı oluyor. Cumhur İttifakı'nın bu sadece bugün olan, Ordu'da yaşanan değil, bunun ötesinde tabii ki e, M H P'nin kendi listesiyle seçime girmesi, çok önemli, kendi logosuyla girmesi çok önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü biliyoruz ki bu e, farklı farklı hesaplara göre de- değişiyor rakamlar ama on beş ile otuz beş arası milletvekili kaybettirebilir e, Cumhur İttifakı'na. Bu çok önemli bir sayı. Yani ne olursa olsun. E, ve bunun ötesinde tabii e, bu işte Ordu'da yaşanan, ben de tesadüf Ordulu e, bazı tanıdıklarla sohbet etmiştim. Bugünlerde tabii ki her listeye ulaşmak mümkün ama böyle bir rahatsızlık evet vardı.
Ses çok zor anlaşılıyor yalnız Sayın Öney.
Yani
Sesinizi çok zor alıyorum ben.
böyle deneyelim isterseniz.
Buyurun lütfen, çok daha sağlıklı.
Ee, dediğim gibi yani asıl e, bütün bu ittifak yasaları e, aslında Millet İttifakı'nın e, birbirine düşeceğiyle ilgiliydi. Biz bunu başka türlü yaşıyoruz. Ordu'da hakikaten bir sorun vardı. Yani herkes tabii önce kendi iline bakıyor ve benim Ordulu tanıdıklarım da bundan şikayet ediyorlardı. Ama sadece Ordu değil, farklı farklı yerlerde farklı şikayetler var tabii ki listelerle ilgili. Şimdi burada önemli olan Ordu içinde yaşananın ötesinde E, Halit Tomakin'in bir kere e, AK Parti'de kabul edilemez bir şey yapıyor. Şikayetini kamuoyu önünde dile getiriyor. AK Parti'de kamuoyu önünde bir şikayetin dile gelmesi asla olmayacak bir şey ve orada e, davaya ihanet etmiş sayılıyorsunuz. E, hain e, adeta e, tırnak içinde yaftası geliyor ve e, sonunda e,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bağlantı kurabildiğinde Tomakin, bu da görevden almak için oluyor. Şimdi bu AK Parti'nin giderek katılaşan ve kendi içinde eleştiriyi herhangi bir şekilde bir farklı fikri kabul etmeyen hali. Halbuki Tomakin'in de yaptığı aslında parti lehine bir şey. Burada böyle bir sıkıntı var, bu yaşandı. E tamam, listeler teslim edildi ama bunun üstüne ne yapabiliriz parti olarak? Mesela öyle bir kampanya yapılır ki adaylar unutturulur veya öyle vaatlerde bulunulur ki. Ama burada eleştiriye tahammülsüzlük tabii had safhada olduğu için sadece karşı kutuptan değil, içeriden de bu tip eleştirileri getirenler muhakkak ki bir cezalandırılmaya gidiliyor. İşte Özlem Zengin'in de mesela eleştirileri dile getirdikten sonra gidip hemen e, Hüdapar'la, Hüdapar lideri Zekeriya Yapıcıoğlu'yla e, İstanbul üçüncü Bölge aynı listeye konulduğunu gördük. Şimdi beraber aynı takımın parçaları olarak çalışmak zorunda kalacaklar. Sadece aynı partinin milletvekili olarak değil. Ya bunun türlü türlü cezalandırma durumları var.
Bu bir cezalandırma durumu mu sizin için?
Tomakin'in uğradığı tabii en
O konu yeri gelmişken e, açıklamanız çok önemli. Çünkü biz de dün e, bu konuyu konuştuk ama bu bir cezalandırma durumu, aralarında bir kişi var. İkisi de İstanbul üçüncü bölgeden aday ama aralarında bir kişi var.
Elbette bu cezalandırma durumu. Özlem Zengin bu partinin önemli bir ismi kadınlarından, sesi çıkan kadınlarından, aktif gerçekten siyaset yapan, sadece talimatları uygulamak değil, bilfiil kendi siyasi çizgisini yürüten kadınlarından bir tanesi, yegane kadınlarından bir tanesi diyeyim. Çok az kaldı böyle çünkü. E, ve e, kendi e, açık fikrini dile getirince de e, tamamen üstü çizilmedi belki ama bir adeta kürek mahkumiyeti gibi, üstelik de Hüdapar'la yeniden Refah'tan dahi radikal bir çizgideki ve şu an unutmayalım ki askeri protokol dahil protokollere girdi Hüdapar. Bir ay içinde oldu bunlar. Bir ay içinde ve daha bundan sonra e, milletvekillikleri hepsi de seçilebilecek yerlerden aday gösterdiler. Dört Hüdapar e, kontenjanı.
Dört Hüdapar, evet.
E, onları komisyonlarda göreceğiz. Belki bakan olarak görebileceğiz.
Açılışlarda zaten Sayın Yapıcıoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte açılışlarda boy göstermeye başladı çoktan.
Tabii ki yani sadece metro açılışı değil, aynı zamanda e, bu işte e, Anadolu Fırkateyni olsun, e, bu pazartesi günü özel e, askeri törenler vardı malum. Oralarda da protokolde yer aldı e, Hüdapar lideri. Bu çok önemli bir dönüm noktası. Yani T S K protokolünde de artık yeri var.
Ne anlama geliyor bu? Hangi mesaj, hangi mesaj veriliyor? Ne anlama geliyor bu görüntü verilirken?
Bu görüntü verilirken tabii ki Hüdapar'ın, yani e, AK Parti ile şu an için AK Parti ve Erdoğan için bunun e, ben sadece bir ittifakta işte bizim yanımızda yer alanı biz bu kadar e, yüceltiriz, e, el üstünde tutarız gibi bir mesaj olduğunu düşünmek istiyorum. Ama Hüdapar tabii ki bu kadar basit bir mesele değil. Ee, geçen gün Cevat Öneş'in de bir e, röportajı vardı e, Ezo Özer'le. Orada da bahsediliyordu. Yani hala e, eski e, Hizbullah kadroları var bir kere. E, ve bunlar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde öyle hiç de azımsanacak rakamlar değil. E, yüz elli iki yüz bin kişiden bahsediliyor. E şimdi bu kadrolar e, aynı zamanda seçim gecesi ne yapabilirler? Metropoldeler aynı zamanda bu e, kadrolar. E, veyahut da işte başka e, nasıl bir sopa gösterilmek istiyor? Bu sorgulanır. Bu bir e, soru işareti olarak kalır.
Seçmene bir mesaj, seçmene bir mesaj diyorsunuz.
Seçmene bir mesaj, ta, tabii ki de karşı partilere de bir mesaj. Asıl onlar da çünkü bakın bugün e, C H P İzmir Konak binasına da taşlı saldırı oldu. Devamlı partilere ve pa- adaylara, e, işte e, parti temsilcilerine, e, bunun ötesinde tabii ki de e, gazetecilere saldırılar yapılıyor.
Maalesef.
Farklı fikirdeki gazetecilere. E, bunlar nereye kadar gidebilir diye de herhalde bir orada düşündürtülmek isteniyor.
Peki, e, e, şimdi şunu sormakta fayda var. İtirazlar var dedik ya. Bir itiraz daha var. Bir e, ittifak içinde dahil olan isimlerden biri Yeniden Refah Partisi. Orada da bir itiraz var. Samsun İl Başkanı Salih Şahin yirmi beş kişi partiden istifa etti. İstifa etti ama istifa ederken yaptıkları açıklamalar çok önemliydi Sayın Öney. Bir saniyesine hükmedemediğimiz bir dünya için dediler. Fırıldak olmaya gerek yok ifadesini kullandılar. Aslında baktığımızda Yeniden Refah Partisi önce ittifaka oturmaya baş, çalıştı. Ardından dedi ki biz ittifaka dahil olursak seçmenimizi kaybediyoruz dedi. Parti içinden yüzde altmış kişi de istemiyor zaten bunu dedi parti içinden. Seçmen de istemiyor dedi ama ardından ittifaka dahil olmuştu. Bu istifalar ne anlama geliyor? Arkası gelir mi?
Şimdi bunu iki açıdan değerlendirmek lazım. Bir, e, hakikaten e, ben bu e, mülakatı da izledim. E, Sözcü T V'de bu e, derinlemesine inmek, bu yeniden Refah'taki e, kıbır, e, yaşananların, istifaların neden Salih Şahin detaylı olarak anlattı. Bu önemliydi çünkü o zaman e, bu istifanın aslında arka perdesiyle ilgili ne olup bittiğini tam olarak öğrenmiş oluyoruz e, spekülasyon yapmak yerine. Ve burada da gördük ki e, bir e, ilkelere bağlı olma çabası var. Yani yeniden Refah'ta bu kadar biz emek verdik, bu kadar inandık, e, çizgimizi işte e, sürdürdük. E, iktidara gelmeden, gelmeye de yani Erbakan'ın e, sadece işte ilkelerine tutunarak çok kısa bir süre ancak iktidar olabildiğini söylüyordu Şahin. E, bu e, ya iktidar olmaktan daha önemli diye bir duruş ortaya koyuyordu ve çabaları kendi en azından e, temiz buldukları, ilkeli buldukları, e, kendi davalarına saygılı buldukları adayın e, yer almasıymış listelerde, e, Şahin'in anlattığına göre ve bu da gerçekleşmeyince e, bunun üzerine çareyi istifada bulmuşlar. Şimdi bu e, Şahin'in aktardığı bir yandan işte o ilkeler çatışması ki mesela Hüdapar'la da ortaklık başlarken Numan Kurtulmuş, e, AK Parti'nin en ağır toplarından ilkeler üzerinden anlaştığımız için diyordu Hüdapar'la. Yani Hüdapar'la bir, bir aslında görüş birliği içinde olduklarını söylüyordu. Burada yeniden Refah'ta partinin içinde bir kırılmayı görüyoruz. Yani biz artık kendi ilkelerimizi e, temsil edemiyoruz bu partide, bu ittifakta diyorlar. Ve e, bu istifa tabii ki e, burada önemli bir kırılmayı gösteriyor. Öte yandan baktığımızda tabii işin şu boyutu da var. Mesela C H P'de veyahut da e, e, göreceli olarak İYİ Parti'de biraz daha sarsıntılar yaşandı ama listeler çok büyük bir krize neden olmadı. Mesela Muharrem İnce büyük bir kriz olacağını söylüyordu C H P listelerinden dolayı. E, o listelerin teslim edilmesini bekleyin diyordu. Boş kontenjanlar ayırıyordu hatta milletvekilliklerinde istifa edecekler için.
Tabii Memleket Partisi'ne geçeceklerini söylüyordu beğen listede yer almayanların.
Evet, evet. Evet, biz bunu görmedik. Çünkü iktidara yürüyen bir blok ne olursa olsun birbirine kenetlenmek için, bir arada olmak için, bir arada mücadele etmek için tabii ki çok daha e, güçlü sebep bulabiliyor. Öte yanda tabii ki e, biz sonra ilkelerimizi veyahut da kendi mücadelemizi daha sonraki bir görevde şöyle sürdürebiliriz gibi bir durum da yok. Yani bu beklenti artık e, Cumhur İttifakı'nda e, kalmadığı için ve Cumhur İttifakı'nın e, çevresinde aşındığı, örselendiği için diyelim. Hadi e, bu e, bir arada kalma durumu da e, zorlaşıyor ve bundan sonra iktidar değişikliği e, e, konusu e, daha da bir somutlaşırsa bu çözülmeler artacaktır.